Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda çok sorulan bir soru: kurusıkı tabanca nasıl sökülür, nasıl temizlenir? Şimdi bir tane kurusıkı tabancamız var elimize. Zoraki dokuz yüz on sekiz T. Ee, biz genelde Efe Av olarak Zoraki tavsiye ediyoruz. Kaliteli, fiyat performans ürünü bir e, kurusıkı ses tabancası arkadaşlar. E, garantili, diğer birçok e, markanın aksine e, sattığı ürüne sahip çıkan güzel bir marka Zoraki. Şimdi sevgili dostlar, bu Beretta F doksan ikinin kurusıkı ses tabanca modeli. E, bunu sökmek için arkadaşlar şurada bir tane pim görüyorsunuz. Şimdi bu pimi şöyle aşağı doğru indiriyorsunuz. Daha sonra pimi çıkartıyorsunuz. Daha sonra mekanizmayı geriye ittirip serbest bırakıyorsunuz. Üst kapak. Daha sonra icra yayı ve mili şöyle. Daha sonra şu parçayı çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Sökümü bu kadar basit, bu kadar kolay. Kurusıkı e, silahları temizlerken arkadaşlar namluyu temizleyemiyorsunuz. Çünkü namlunun içerisinde iki tane, e, iki bölmeden oluşuyor. E, bu hem basıncı artırıyor, artırıyor hem de sesi biraz daha e, dolgunlaştırıyor. Dolayısıyla namluyu temizlemenize, temizlemenize gerek yok. Sadece ve sadece e, şarjör kısmını söküp şarjörü e, temizleyip yağlayıp içerisindeki yayla beraber temizlemeniz yeterli. Daha sonra şu bölümleri bir fırça yardımıyla, diş fırçası yardımıyla yağla, yağ sıkıp temizlemeniz yeter. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Takımı ise arkadaşlar yine çok kolay. Parçayı alıyoruz. Şu şekilde delikli tarafı size gelecek şekilde arkadaşlar, dışa gelecek şekilde takıyoruz. Daha sonra icra yayı ve icra mili. Bunda da e, icra milini, topuzunu arka tarafa gelecek şekilde takıyoruz. Daha sonra üst kapağımızı getiriyoruz. Şuradaki yaya, e, yayın boşluk yeri var arkadaşlar. Buraya takıyoruz. Silahımızı çekip kapatıyoruz. Buradaki en can alıcı nokta şu. Bu pimi arkadaşlar şurada belki göremeyebilirsiniz ama şurada çok küçük ince bir şey var. Delik var arkadaşlar. Şu pimde de bir çıkıntı var sevgili dostlar. Bunu bu çıkıntıya sokuyorsunuz. Şu şekilde bastırıp içeriye doğru kapatıyorsunuz. Silahımız hazır olmuş oldu. Bu şekilde. Bu kadar basit. Teşekkürler. Görüşmek üzere.